Sperm Yıkama ve PrEP HIV Pozitif Erkekler Nasıl Güvenle Baba Olabilir? Yazar Steve Graf. Çevirmen Zeynep Elif Sab Editör Arda Ateş Geçen yıl Penn Medicine'de Salık hastalık uzmanı Dr. Helen Koning, yaygın olmayan bir doğurganlık sorununu güvenle atlatmak isteyen evli bir çiftle karşılaştı. Adam HIV pozitifti ama karısı değildi. Bu nedenle aile kurma hayallerine ulaşabilmek için kadın ve bebeği enfeksiyondan uzak tutma amacıyla in vitro fertilizasyon yani IVF ve sperm yıkama olarak bilinen bir tekniği kullandılar. Koenig'i ziyaret etmelerinin sebebi yıkama öncesi ekstra bir tedbir olan antiretroviral ilaçların işe yaradığından ve böylece virüsün hala saptanamaz olduğundan emin olmaktı. Temiz olduğu tespit edilen çift, Koenig onlara daha önce düşünmedikleri bir seçenek önerene kadar bu yolda devam etmeye hazırdı. Maruz kalma öncesi profilaksi, yaygın bilinen adıyla PrEP. Günlük olarak ağızdan alınan hap, ilacın sayısız araştırmalardan sonra enfeksiyonları önlemede ne kadar başarılı olduğu görülünce ilk kez 2014 yılında Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri tarafından HIV'e sahip olmayan ancak yüksek risk grubunda bulunan kişiler için tavsiye edildi. Koenig, çift için detayları açıkladı. Adam antiretroviral ilaçlarını almaya devam edecekti. Kadın kendisini korumak için PrEP'e başlayacaktı ve sonrasında çift doğal yollardan gebe kalacaktı. Doçent Doktor Koenig şöyle diyor. Birçok hasta PrEP bağlamında güzel, sağlıklı ve HIV negatif bebeklere sahip oldu. Buna PrEPception diyoruz. Dünyada her gün 400 bebek HIV pozitif doğuyor ama yeni teknoloji ve keşiflerle sağlıklı, HIV'siz çocuklara sahip olmak dünyada daha fazla çift için gerçek oldu. Özellikle IVF'in başarı oranıyla IVF ve rahim içi inseminasyon uyumsuz varsayılan çiftlerin gebe kalmasına yardımcı olmak konusuna altın standart olmuştu. Ancak son birkaç yılda PrEP bazıları için cazip bir alternatif haline geldi. PrEP güvenli ve IVF veya IUI'ye göre daha ucuz bir yöntemdir. Çalışmalar onun ilaç tedavisine bağlı kalındığında HIV enfeksiyonunu önlemede %99 oranında etkili olduğunu göstermiştir. IVF ve sperm yıkama birlikte 20 bin dolara mal olabilirken çoğu sigorta şirketi PrEP'i karşılamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezleri meseleyi ilk gündeme getirdiğinde bu seçeneklerden hiçbir ulaşılabilir değildi. 1990 tarihli bir CDC Morbidite ve Mortalite haftalık raporunda şöyle belirtilmişti. Meniyi HIV'den temizleyeceği iddia edilen herhangi bir prosedürün güvenirliliğini destekleyecek veri bulunmamaktadır. CDC, HIV enfeksiyonuna sahip erkeklerden alınan spermle döllenme yapılmasını tavsiye etmez. 27 yıl ve bir yılın gelişme ve kanıt sonrasında CDC konuyla ilgili tavsiyelerini resmi olarak tersine çevirdi. Bu ayın başında CDC MMWR'a şöyle yazdı. HIV ile enfekte bir erkekten HIV negatif bir kadına virüsün bulaşma riski, yüksek düzeyde aktif antiretroviral ilaçların kullanımı, antiretroviral maruz kalma öncesi profilaksi ve sperm yıkama gibi uygun risk azaltma stratejileri uygulanırsa düşüktür. Bu yöntemlerin bazıları son 15 yıldır uygulanmaktaydı ancak CDC şu ana kadar bu onayı vermemişti. Spermatozoanın HIV ile enfekte meniden ayrıldığı sperm yıkama yöntemi uyumsuz çiftler için mükemmel bir geçmişe sahipti. 2016'da Fertility and Sterility dergisinde yayınlanan 40 çalışmanın meta analizi yaklaşık 4000 kadında IVF veya IUI öncesi yapılan 11585 sperm yıkama prosedüründen HIV bulaşmadığını buldu. CDC IVF veya IUI öncesi HIV ilacı alan erkeklerin partnerlerinin de PrEP kullanmasıyla birlikte sperm yıkama yönteminin enfeksiyon bulaşma riskini daha da azalttığını belirtse de Birçok çalışma erkeğin sadece antiretroviral ilaçları kullanması halinde de riskin hala çok düşük olacağını gösterdi. Bulaşma riski 10.000 maruz kalmadığı 0.16'dır. Sperm yıkama ve IVF riski olabildiğince azaltmak için tavsiye edilen ek önlemlerdir. Bu durum güvenlik ağları için güvenlik ağları örmeye benzer. Konik prep kullanımının bundan farklı olmadığını belirtti. Konikle beraber Penn'in doğurganlık ilkelerini gözden geçiren doğurganlığın korunumu direktörü ve kadın hastalıkları ve doğum Anabilim dalı doçenti ve klinik epidemioloji bilim uzmanı Dr. Clarissa Garcia şunları söyledi. Verilerden PrEP'in gebe kalmak için oldukça makul bir yaklaşım olduğu anlaşıldı. Doğurganlık sorunu olmayan uyumsuz çiftler için IVF artık standart yöntem olarak düşünülmüyor. Virüs bir erkeğin sperm kalitesini ve sayısını etkileyebilir. Bu nedenle IVF ve IUI gibi yöntemler gebe kalmada sorun yaşayan uyumsuz çiftlerden bazıları için muhtemelen her zaman bir rol oynayacak. Prep hala yeni bir yöntem olduğu için doğurganlık tedavisi kapsamında kaç çiftin prep kullanacağı belli değil. Konik geçen yıl boyunca aralarından 3'ünün sonuçta HIV negatif bebeklere gebe kaldığı yaklaşık 10 çifti tedavi etti. Konig'in geçen yıl karşılaştığı çift de sonunda prep kullanmaya karar verdi. Konik şöyle söyledi: Anekdotal olarak bu çiftler için prep yöntemi çalışmaların sonuçlarına dayanarak beklenileceği kadar iyi işe yarıyor diye düşünüyorum. Ayrıca bu yöntem IVF verilerine kolayca rakip oluyor ki tam da bu sebeple bu hastaları tedavi eden ilkelerin değişmeye başladığını düşünüyorum. Yöntem ayrıca daha pratik bir seçenek sunuyor. Çünkü sperm ve IVF çoğu hasta için bir tercih değil. Seslendiren Ekin Baran Sunar Bu içerik Evrim Ağacı'nda yayınlanmıştır evrimacı.org üzerinden daha fazla bilimsel içeriğe ulaşabilirsiniz.